Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skyblock'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son ortaya böyle bir yer yapmıştık ve derin mağaralara geçmiştik. Ondan sonra da biz böyle bir nether portalı falan yapabiliriz demiştim ben bir sonraki bölüm.
Girişlerimiz bu şekilde ve
Şimdi de onu yapmayı düşünüyorum. De benim çok fazla lavım yok, o yüzden bir tane lav kaynağı yapacağım ben ortaya. Yani şu sandıkların olduğu yere yaparım herhalde. Buraya yere.
Portalı yapımı. O zaman sizi takip
Şöyle bunları koyulmuyor lan. 2 3 blok şöyle yapayım. Buradan 1 2 3 blok üste çıkıp buradan gene 3 blok ileri geçeceğim. Sonra da sağdan burayı kapatıp aynısını sola yapacağım. Hop, şöyle kapattık. Sonra şuradakini kırıp ortaya bir tane lav koyacağım. Ondan sonra da altlarına doğru böyle dikit taşları koyacağım. Bir tane var. Bende şu an iki tane vardır herhalde. Bulabilirsem. Benim envanterim bayağı bir doldu. Dikit taşım yokmuş. Burada yer. Su dikit taşı yokmuş. Bir tane mi varmış ha bende dikit taşı? Bilmiyordum ben. Daha fazla vardır diye düşünüyordum. Ha, şimdilik bir tane olsun. Şimdi de şuradan bir tane kova yapmalıyım. Kova dediğim şey. Bak buradan zaten lava akmalı. Bende demir var mı? Var demir. O zaman şuraya gidip kazan yaptıktan sonra şunun altına koyunca buradan akanlar bunun içine doluyor Minecraft'ta. Bunun içine akanlar. Bak diğer taraflardan da akıyor biraz. Ne çok az. Azar azar akıyor oradan da. Ben de şu şeyleri pişireyim. Diğer şeyleri de bitireyim, pişireyim de ben de şey yapayım. Ne denilir ona? Daha fazla kazan yapayım. Bana demir. Hayır, yanlış yeri kırdım. Yanlış yeri kırdım. Yanlış yeri kırdım. Orayı kırmayacaktım, orayı kırdım yanlışlıkla.
Şuradaki blokları da alalım. Ha, benim demir kazmam kırıldı. Bir tane demir kazma aman. Sonra gene kırmaya... Aha, lav çıktı zaten bir tane gene. Bak bunu şimdi şey için kullanacağız. Bunu ben şu kenardan akıtayım bunları. Böyle biriksinler. En son Nether portalı yaptığımızda daha hızlı yaparız bunlarla. Çok fazla da gerekmiyor. Şuraya bir tane. Buradan gene devam kırmaya. Devam ki. Of, aşağıda kitim olsa da altına koysam. Bir de kitim yok işte. Kır kır kır. Çok, çok zor kırılıyor. Aslında zor değil de birazcık yavaş kırılıyor zaten demir mağara olduğundan. Dikit geldi gene. Çok iyi. Bir tane daha dikit gelsin. Yeterli olacaktır bana büyük ihtimal. Binde sanırım yeni aşamaya geçeriz. Gene. Aa, su geldi. Su bize lazım. Suyu da kenardan akıtayım. Onu şuradan akıtacağım. Çünkü orada lavla karışmasın. Sonradan karıştıracağız zaten. Bir tane su yeterli bana. Ay, düşüyordu. Aha, chest. Ne var ki içinde? Oo, bayağı şey varmış güzel aslında. Aa, birinci elmasım. Birinci elmasım olacak. Bir tane sonunda. Bir tane kazan yapayım ben. Daha doğrusu iki tane. Yeterli sanırım. Hemen şuradan iki tane daha. Zaten tam yetiyor. He, envanterim değeri yok. Hop. Lan. İki dışından. Bakalım dolmuş mu hiç? Hala dolmamış. De dolar herhalde. Çok da beklemeden. Ne oluyor ya şurada? Şu lamaları öyle kessem mi ya? Çok şey yapıyorlar çünkü. Oo, bozmuş tarlamı. Hayır, düşürecek beni.
Bam! Git. Ha bunlar deri düşürüyor. Üzgünüm lamalar, öldürmek zorundayım sizi. Git lan adamdan. Oo, ben de düşüyordum onların yanına. Onları öldürdük. Şimdi burada yapmaya devam. Ha eşyalarımı da koyayım ama ben. Yerim yok çünkü. Tanı paratoner de yapacağım ben. Nerede ki o paratoner? Makas değil, paratoner. Onlar buradaydı diye hatırlıyorum ben. Oo, 5 tane yapabiliyormuşum. Bunu da şu kenara koy. Ne o neydi lan? He, inekmiş. Ben şuraya koyayım yanlarına. Oraya her şeyimi buraya sokayım. Hop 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 hop. Hay, yerim kalmadı. Doldur içine. Yemekler dursun. O zaman ben şunların hepsini büyüteyim. Bayağı. Daha fazla sandık yerim oldu. Bunları da alayım. Bir tane elması var. Belki elmas kasma yapabilirim. Elmas gelmesi lazım. Elmas da hiç gelmiyor. Aa, nadir, en nadir aksolotl geldi. Mavisi. Ha, bende su var. Alabilirim. Alabilirim. Ama hangisini? Diğeri? Yerini alacağım ya. Diğeri daha güzel. Şu mavi. Ha, diğerini aldım. Pardon. İkinizi de buraya bırakacağım. Lan! Suyum gitti. Buradan diğerini de alayım. Neredesin diğer aksolot? Ne? Düştü mü? Aksolot diğeri nereye gitti lan? Diğeri nerede? Diğeri öldü mü lan? Burada oğlum sen niye oradasın? Çok garip ya. Pembe gibi mavi gibi de. Hem pembe hem de mavi.
Pis pis aksolot. Aa, burada. Buldum. Arkadaş getirdim diğeri. Bir tane daha su çıkar herhalde. Şu slime de benim kulağımı sağır ediyor ya. Şılap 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 geziniyor etrafta hep. Şuradan şunu şuraya koyayım. Hemen kazmaya devam. Aa, bir tane daha geldi. Ölüyor. Alayım ben bunları, bir tane daha arkadaş. İnşallah bunlar şeyin üstünde tepinip ölmez. Geçeyim mi? Teşekkürler. Neredesin? Hadi buraya küçük aksolot. Hayır, girme sen. Mushroom ineği. Bak bir tane daha arkadaş geldi. Tamam, buradan çık. Bak sen de çık. Üzgünüm. Çık lütfen. Sen beni buna maruz bıraktın. Şimdi şuradan ben bir daha uzun süre bir kazarım ben burada. Bir yeni seviye falan geçerim, ondan sonra kaydı gene devam edelim. Arkadaşlar videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben en son şurada kapatmıştım. Sonra baya bir <clears throat> 1100. Bloğu falan ve eşyalarımız oldu zaten. Yani eşyalarım oldu. Şimdi yani ben bu bölümlük bir ev yapmak istiyorum. Bakın yorumlara yazın bu videonun altına. Önceki videoma her yazmışsınız da öyle daha çok böyle bu şeyde nasıl bir öneri falan yazın yani. Nasıl bir şeyler yapayım böyle. Bir heykel falan mı yapayım? Yoksa bir şu aksolotlar falan geldi bana daha sonradan. 2-3 tane daha. 2 tane mi? 1-2 mi? Kaç saymadım da. Geldi işte bana. Onlara isterseniz böyle bir yer yapabiliriz. Belki veya kutsal bir yer yapabiliriz oyunda. Aslında böyle köylülerin böyle bulunduğu. De köylü çıkmıyor aslında. Yani öyle şeylerin olduğu bir yer yapabiliriz belki. İsteğinize bağlı siz. Bir önceki videonun yorumlarına yazmışsınız da asıl öneri yorumu değildi onlar daha çok. Yani örnek vermeyeyim.
Daha çok blok lazım bana. Şu anlık. Şey bloğum bitti. Şimdi kaldım böyle ben. Ne yapacağım? Onları kırıp taştan mı yapayım ki? Bir taşım var çünkü bende. Her sandıkta. Vay bir 2-3 stack vardı. Bende. Bende bir tek taş var. Evin zeminini şey yapabilirim belki. Taştan. Şunları kırayım. Şimdi birazcık daha uzatayım ben. Böyle bir ev falan yapayım. Birazcık daha büyüteyim. Böyle evin kenarlarına böyle temeller atayım birazcık daha. Ya şu anlık böyle evimi çok da büyük yapmak istemiyorum. Böyle küçük bir şey minnak. Çok da yer kaplamasın böyle kocaman. Böyle şey bu biraz küçük ev. Tarzında öyle minnak. Ne benim odunum mu kalmamış? Bu odun yok bende hiç. Ben de bayağı kaç stek odun çıkmıştı. Birinci bölüm mü, ikinci bölüm mü ne? Kaç stek odun çıkmıştı. Yok hiçbiri şimdi de. Onları bir yere koymuşum ben. Onları da nereye? Hatırlamıyorum. Birazcık var da çok az işte. Daha fazla vardı diye hatırlıyorum ben. Evin duvarlarını bundan yapabilirim ama. Yani evim çok da güzel olmayacak da olsun en azından bir şey yapayım. Bir şeyler olsun en azından güzel dursun. Şöyle tam böyle dik durmasın. 4 blok üstte her yönden. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Çok normal bir ev olmayacak. Bu birazcık karmaşık bir şey yapıyorum. Bloğumuz olmadığından çok. Şuradan evin temellerini bir tık daha atayım.
Şu hayır, yanlış yere koydum. Yanlış yere yanlış blok koydum. Hop, şuraya da. Şuraya hemen iki blok. Üste. Ay, bloğum bitti. Daha fazla blok var mıdır ki? Bende. Ha, varmış ki. Ben bitti sanıyordum. İyi ki de bitmemiş. Kurtardı beni oyun. Yetmedi ki. Gene yetmedi. Ben o yapamıyorum bir evi. Yanlış yere tıklıyorum. Şuraya birazcık derin yer taşı bloğu da koyayım. Lazım. Aa, bakın dolmuş bu. Şimdi ben bunun içindeki şeyi alayım bir. Aslında ben şunun üstüne çıkıp böyle koyayım. Oraya bıraktım bir tane. Şuradan diğerini de alayım. Çünkü sanırım üstünde olmayınca almıyor. Daha acaba Deep Slate şey var mıdır? O 60 tane varmış. Daha. Ben de bitti diye üzülüyordum. Yani bence çok da güzel olmadı da güzel oldu bir tık. Yani ben beğendim. Sizin fikrinizi bilemem de. Bence evimiz güzel oldu. Yani içine yatak falan da eklerim ben sonraya doğru. Daha yani bir tane tam olma güzel tam da güzel ol ya tam da yerine oturmayan bir ev yaptık. Yani bu bölümlük de bu kadar olsun. Bir sonraki bölüm görüşürüz ve bay bay.